Oğuzhan'ın memesi sarkıyor salla Oğuzhan memeleri Noldu lan A M K dienefi Adem kendini pornocu sanıyor Johnny Sins gibi yarrak sallıyor utanmadan porno çekiyor Hanife Bademi taklit ediyorsun Adem seni sikmeyince ağlıyorsun ağla Hanife ağla keşke kanal Adem'in olsa Oğuzhan hamile kalır abisi korsa kendini Mert mi sanıyorsun? Kaan beni V'den attı. Caner babamla dalga geçti. Geçti Oğuzhan kabus hepsi Oğuzhan Novapsuna demin yarrağını yedin bir de yiyemediğin bu mu kalmıştı Oğuzhan'ın Discord arkadaş listesi bir Oğuzhan Cantürk neden herkese noob diyorsun kendini komik mi sanıyorsun buradaki tek noob sensin Oğuzhan Cantürk benziyon aynı Stalin'e Oğuzhan yaptığın en iyi bu mu al sana en iyisi oldu bu Oğuzhan ancak babasıyla ay dünya güneş maketi videosu çeksin aa hiç özür dilemiyerim öyle demek istemiştim Ravzacı Oğuzhan geliyor Oğuzhan lastik mi takıyor Oğuzhan seks mi yapıyor ancak otuz bir çeker Oğuzhan yeter babanla video atma onun adı da Adem ilk insanla karıştırma sikkafa Oğuzhan sen de kel olmuşsun Oğuzhan Cantürk başlığa adımı koymuşsun Caner görse seni hemen Adem ile dalga geçer o anki Oğuzhan değil Joseph Stalin Kevaşe Oğuzhan boyumu mu kıskandın Ali senin gibi A M K kıskancı Oğuzhan'ın ne işi var Mikoslavya'da Discord'u bırakıp Ravza'yı siksin Oğuzhan Cantürk çakma bir sarışın Ravza Uysal gelsin onunla yarışın Hanife Cantürk vardı o da çakma sarı bence Adem'in de saçını bir boyatın Oğuzhan. Uzun ve yakışıklı iki saattir babama sövüyorsun sen kendini bir şey mi sanıyorsun kendi boyuna kanıyorsun Miko. Mal Oğuzhan o kadar yanımda Minecraft oynuyorsun boyun çok kısa beni kıskanıyorsun şimdi aramadan çıkıp defolup git.